Beraber Bed Wars oynayacağız ve yanımda DXZR var. Hoş geldin.
<laughs>
Oğlum neden her videoya gelen kişi videodan önce ayı gibi ayı gibi konuşuyor? Aynen böyle hayvan gibi tok tok konuşuyorlar. Ondan sonra video başlayınca konuşmuyorlar. Neden?
Bilmem. Ama ben kırdım adamları, onu bildim. Aa, be. Tamam, Allah belanı vermesin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur!
Gel.
Dur! Kendimi yırttım arkadaşlar.
Abone olun lan.
Arkadaşlar ben her videoda söylemeyi unutuyorum ama bu arkadaş bana hatırlatır. Kanala abone olun. Neden? Çünkü 50 abonede soru cevap gelecek. Ve hala Discord'a gelmeyenler var lan. 2 tane mi soru soracağım ben? Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Bu arada arkadaşlar Discord adresimizi açıklamada bulamayabilirsiniz. O yüzden önceki <laughs> videoya bakın. Arkadaşlar Discord adresimizi önceki videoda bulamayabilirsiniz. O yüzden önceki videoya bakın. Pardon. Aynen önceki videoya bakın çünkü Discord adresimizi koymayı unutuyorum. Şu an Discord adresimizde Opsi var. Discord adresimizde belli bir kişiler var yani ama yani çok kişi yok. O yüzden arkadaşlar Discord adresimize gelip oradan soru cevap bölmesine 6 saatte bir yazı yazabilirsiniz yani. Selam falan yazılan yazıları da sileceğim bu arada, söyleyeyim onu ben. Baştan sona şey demeyin abi benim yazım çıkmadı. Size hem ben deyip de söylemeyin bana. Suçlusu Davut'tur.
Bu arada arkadaşlar 50 abone de soru cevapta çok önemli şeyler olacak.
Ve soruyu Engin ve Davut okuyacak.
Limon Bey'in çok bilinmeyen şeyi var.
Evet arkadaşlar sadece Engin okumayacak. Yanı sıra Davut da okuyacak soruları. Obsidian ben geliyorum bu arada. 8 zümrütüm var. Bedin içine.
Ha bu arada abone olup like atarsanız rüyanızda bizi görebilirsiniz.
<laughs> Ne saçmalıyorsun acaba? <laughs> Gerçekten merak ediyorum.
<laughs>
Abone olup like atarsanız rüyanızda beni görebilirsiniz.
Tamam.
Evet arkadaşlar beni rüyanızda görmek istiyorsanız videoya like atıp intihar ederseniz,
Arkadaşlar bu arada texture pack isterseniz 1K'da bir texture pack çıkarabiliriz ama belki siz çok isterseniz 1K'da çok efsane bir texture pack çıkarabiliriz.
siz çok isterseniz arkadaşlar, siz çok isterseniz Davut özel olarak elleriyle hazırlayacak tekstür peki.
Aynen. Hem de güzel ellerimle. Tamam.
Bak oğlum şaka yapıyor, şaka maka girip de bir tekstür peki çalıp da ben yaptım deme lütfen. Lütfen. Ama arkadaşlar hangi peki kullanıyorsunuz diyorsanız Cinavar 10K pek kullanıyorum. En sevdiğim pek de zaten o. Evet Cinavar 10K pek kullanıyorum lan var.
Aa, öleceğiz, öleceğiz.
Arkadaşlar bu arada Davut makro.
<laughs> Aynen aynen. Bir basıyorum arkadaşlar, var ya böyle çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Arkadaşlar Davut önceki videomuzu izlemiş ve makro kullanıyor. Sebebi önceki videomda ben size söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar eğer makro kullanırsanız makro dünyanın en iyi şeyi demiştim.
Abi.
Texture Pack'te istediğiniz bir şey varsa Discord'daki soru cevap kısmında veya biz özel bir oda açarız, oraya da yazabilirsiniz. Biz de oradan seçtiğimiz güzel kılıçları veya efektleri ekleyebiliriz Texture Pack'e bu arada.
Davut bu arada merak ettiğim bir şey varsa sen de sor çünkü Discord sunucumda kimse yazmamış. Kimse. <laughs> Neyse ben videoyu durduruyorum. Şu an madenimi görüyorsunuz arkadaşlar. 10 maden var. Gelince kaç olacak? Adam geldi, öldüm. Şu an onu öldürmezsem içimde kalır. Ben öldüreyim. Ya ama o kadar şey benim hakkımda. Benim eşyalarım var o adamda. Verir misin lütfen?
Videoyu başlattın mı lan?
Abi lütfen verir misin? Videodayım. Bahane olarak kullanmaya başladım.
İyi.
Verir misin?
<laughs>
Arkadaşlar şu an siz duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, daha demin kesinlikle öldüğüm için küfür etmedim. Kesinlikle öyle bir şey olmadı ki. Öyle bir şey oldu diyelim ben. Arkadaşlar bu arada bu limon birik. Evet. Bütün limon birici nasıl yapılır diye merak edenleriniz varsa ben söyleyeyim. Limon birici yapmak için arkadaşlar önce shift'e basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. CTRL'ye basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bitti.
Hemen bok gibi. Ama hafta sonları açabiliriz sadece çünkü dersler var.
Ben açamam lan.